Bugün sizlerle Evokul programında Hayat Bilgisi dersinde komşuluk ilişkilerimiz ve evimizin krokisi konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bakalım bugün neler öğreneceğiz arkadaşlar. Bugün komşuluk ilişkilerimiz ve evimizin krokisini öğreneceğiz. Hadi bakalım bugün kimler bizimleymiş bir bakalım. Hiranur Altay, Meral Sucu, Nursema Özer, Sami, Bilge Alican, İlknur Saraç, Oğuzhan Şengül, Ece, Özlem Soylu, Rüzgar Birinci, Yusuf Emir. Bakalım başka arkadaşlar kimler burada? Hadi bakalım görelim. Nursema Özer, Ece Naz Öztürk, Hamza Kerem, Arzu Çetinkaya, Elif Cemre Karslı, Merve Şahin, Mustafa Altun bugün bizlerle. Diğer arkadaşlar da üzülmesin isimleri okunmadı diye konunun içerisinde sorulara doğru cevapları verdiğinizde sizlerin de isimlerini okumaya çalışacağım arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım, komşu olalım konusuyla başlıyorum. Şimdi burada ne görüyoruz arkadaşlar? Bakın annem kurabiye yaptı Tonguç. Bu da sizin için diye kurabiyelerini Tonguçlara götüren bir çocuğumuz var. Peki Tonguç ne diyor? Teşekkür ederim. Boşuna dememişler. Komşuda pişer, bize de düşer diye. Şimdi burada neyi görüyoruz arkadaşlar? Bu bence sizin de sık karşılaştığınız bir durumdur. Komşularınız genelde evlerinde kek, kurabiye gibi yiyecekler pişirdiklerinde ne yaparlar? Karşı komşularına bunlardan ikram ederler, değil mi? Bir payı da karşı komşular için ya da ille karşı komşusu olmak zorunda değil. Apartmanında, mahallesindeki komşuları için bir şeyler pişirip verebilirler. Peki burada Tonguç komşuda pişer bize de düşer demiş. Başka bildiğiniz sizin de atasözleriniz var mı komşuluk ilişkileriyle ilgili? Hadi bakalım. Sizlerden komşuluk ilişkileriyle ilgili bildiğiniz atasözlerini bekliyorum. Burada ne gördük? Komşuda pişer, bize de düşer. Peki başka ne var? Komşuyla ilgili, komşulukla ilgili. Bakalım cevaplarınıza. Ne biliyoruz komşuluk ilişkileriyle ilgili? Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Süper Eymen. Evet Eymen. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Peki başka ne biliyoruz komşuluk ilişkileriyle ilgili? Berat Ergün de yine bize komşu komşunun külüne muhtaçtır dedi. Evet arkadaşlar, cevaplarınız için size teşekkür ediyorum. Hadi o zaman komşu olalım konusuyla tekrar devam edelim. Öncelikle aynı mahallede, sokakta veya apartmanda birlikte yaşadığımız insanlar nedir? Bizim komşularımızdır. Yani ille aynı binada oturmamıza gerek yok. Aynı mahallede de olabiliriz, aynı sokakta da olabiliriz. Bu kişiler bizim komşularımızdır. Ve komşuluk ilişkisi arkadaşlar ne gerektiriyor? Yardımlaşma, dayanışma ve birliktelik gerektirir. Ve biz komşularımızla iyi geçinmeli, onların haklarına saygı göstermeliyiz. Peki onların haklarına saygı göstermeliyiz derken acaba nasıl hakları olabilir komşularımızın ve biz nelere dikkat etmeli, ne konuda onlara saygı göstermeliyiz? Hadi bakalım.
Bir görselimizle bunu konuşalım. Şimdi bakın burada ne görüyorum? Evin içerisinde sanırım bunlar bakın Tonguç ve arkadaşı, buradaki kişi yan komşusu değil mi? Peki Tonguç burada ne yapıyor? Diyor ki müzik dinliyor ve dikkat ederseniz kulaklıkla dinliyor müziği ve diyor ki gürültü yapıp da komşularımıza rahatsızlık vermekten kaçınıyorum. Yani Tonguç burada komşusunun gürültüden rahatsız olmaması için bakın müziğin sesini çok fazla açmamış, kulaklıkla burada dinlemiş. Yani dışarıya ses gelecek şekilde müzik dinlemiyor. Çünkü arkadaşlar bu durum bizim komşularımızı rahatsız edebilir. Komşularımız evlerinde belki hasta olabilir, kafasını dinlemek istiyor olabilir ya da ders çalışan arkadaşlarımız olabilir. O yüzden biz bunu anlayışla karşılamalıyız ve kesinlikle buna dikkat etmeliyiz, özen göstermeliyiz. Bu kişilere rahatsızlık vermemeliyiz. Yani onların haklarına saygı duymalıyız. Peki o zaman hadi bakalım etkinlikle devam edelim. Doğru mu yanlış mı etkinliğimiz var yine ve sizlerden cevapları bekliyorum. İlk olarak komşularımıza karşı nazik ve hoşgörülü olmalıyız. Doğru mu yanlış mı? Sizler için çerez bir ifade bu. Hadi bakalım cevaplarınızı alalım. Doğru mudur yanlış mıdır? Cevap verenlerin isimlerini okuyacağım ve bazılarınızın da isimlerini buraya yazacağım. Adımı oku demekle olmaz. Doğru cevapları bekliyorum. Komşularımıza karşı nazik ve hoşgörülü olmalıyız. Asmin, Seyran Kat doğru demiş. Evet arkadaşlar, komşularımıza karşı tabii ki nazik ve hoşgörülü olmalıyız. Bu ifade tabii ki doğru bir ifadedir. Peki ikinci ifadeyle devam edelim. İstediğimiz saatte yüksek sesle müzik dinleyebiliriz. Yani bakın istediğimiz saatte dikkat edelim. Yani canımız istediği zaman müziğin sesini sonuna kadar açarım, istediğim gibi müzik dinlerim diyenler var mı? Bu ifade doğrudur mu diyorsunuz? Yoksa yanlıştır mı diyorsunuz? Ömürcan Öksüz 2 için yanlıştır demiş. Evet Ömürcan, teşekkürler cevabın için. İkinci ifademiz tabii ki yanlış. Çünkü biz istediğimiz saatte yüksek sesle müzik dinleme hakkına sahip değiliz. Başka insanları rahatsız etmekten kaçınmalıyız. Böyle bir sorumluluğumuz olmalı arkadaşlar. Peki 3 ile devam edelim. Komşularımızla dayanışma içinde olmak birbirimizi sevmemizi sağlar. Sizce doğru mudur, yanlış mıdır? Dayanışma içerisinde olmak, yine buranın altını çizelim. Dayanışma içerisinde olmak birbirimizi sevmemizi sağlar mı? 3 diye cevaplara bakalım. Öznur Güler 3 doğru demiş. Hadi bakalım Öznur'un da ismini buraya yazalım.
Evet Öznur, senin de dediğin gibi komşularımızla dayanışma içinde olmak birbirimizi sevmemizi sağlar. Çünkü şöyle düşünelim, yani biri bize yardım ettiğinde biz de aynı şekilde karşımızdaki kişiye yardım ettiğimizde ve birlikte dayanışma içerisinde olduğumuzda ne olur? Birbirimize karşı sevgimiz tabii ki artar. Dolayısıyla cevabımız burada doğru oldu. Apartmanda meydana gelen sorunları görmezden gelmeliyiz. Doğru mu, yanlış mı? 4 için konuşalım. Hadi bakalım 4. soruya kim cevap verecek ve kimin ismini yazacağım buraya? 4 için cevapları alalım. Doğru mudur, yanlış mıdır? Apartmanda meydana gelen sorunları görmezden gelenler var mı? Sude Altınop bize dedi ki 4 yanlıştır dedi. Evet Sude'ciğim, senin de adını burada başka bir renkle Sude'yi de buraya yazıyorum. Sude'nin de dediği gibi apartmanda meydana gelen sorunları görmezden tabii ki gelmemeliyiz. Çünkü burada başka insanlara karşı, komşularımıza karşı sorumluluklarımız var. Dolayısıyla birlikte apartmanda yaşadığımız insanlarla onların sorunlarına karşı duyarlı olmalıyız ve sorunları görmezden gelmemeliyiz. O yüzden gelmeliyiz dediği için burada bu ifademiz yanlış oldu. Peki o zaman komşuluk ilişkilerini çok iyi anladık, sorularımızı cevapladık. O zaman hadi bakalım şimdi evimiz nerede konusuyla devam edelim. Arkadaşlar evimizi tarif ederken biz ne yapıyoruz? Mahalle, cadde, sokak, apartman veya daire numarası içeren bilgilerimizi söylüyoruz değil mi evimizi tarif ederken? Peki evimizi tarif ederken evimizin yakınında yer alan ve herkesin bildiği yerlerden de faydalanabiliyoruz. Yani nasıl? Bir iş yeri varsa o iş yerinin karşısında diyebiliriz. Bir hastanenin yanındaysa evimiz, şu hastanenin yanında ya da bu okulun solunda, sağında ya da okulun bulunduğu caddede gibi ifadeler kullanabiliriz arkadaşlar. Yani biz şunu söyleyebiliriz. Evimizi tarif ederken bakın yön belirten sözcükleri kullanabiliriz. Bu sözcükler neler? Sağında, solunda, yanında, karşısında, önünde ve arkasında olabilir. Az önce de dediğimiz gibi bazı belirli yerler var. Ne gibi? Mesela hastane gibi, okul gibi, iş yeri gibi bilinen yerler varsa biz ne diyebiliriz? Buradaki yerlerin sağında, solunda, yanında, karşısında, önünde, arkasında gibi ifadelerde kullanabiliriz. Peki o zaman şunu hatırlayalım. Kroki neydi arkadaşlar? Kroki bir yerin kuş bakışı görünüşünün kağıt üzerinde ölçüsüz olarak çizimine biz kroki diyorduk, değil mi? Bunu hatırladık. Daha önce işlemiştik sizinle bu konuyu. Peki Tonguç burada bakın bir kroki çizmiş ve diyor ki çizdiğim kroki arkadaşlarımın evimi bulmalarına kolaylık sağlayacak. Evet, yani buradan ben şu sonuca ulaşabilirim. Kroki ne işe yarıyor? Bize bir yeri bulmada arkadaşlar kolaylık sağlıyor kroki. O zaman hadi bakalım kroki nasıl bir şeydi bir hatırlayalım. Az önce tanımına baktık. Burada da bir kroki görseli görüyorum.
Peki mesela buradaki ev Tonguç'un evi olsa, elinde çizdiği krokide burası Tonguç'un çizdiği kroki olsaydı, bakın evi burada. Başka nelere dikkat etmemiz gerekirdi bu evi bulurken? Mesela Tonguç'un evi kırtasiyenin sağında diyebilirdik, değil mi? Otobüs durağının bakın arkasında ya da Anıt Sokak'ta, Atatürk Caddesi'nde, yani krokide bakın ne var? Sokakların isimleri var. Burada Anıt Sokak var. Burada Yıldız Sokak var. Cadde isimleri var. Şuradaki cadde neymiş? Gösterdiğim cadde Atatürk Caddesi. Yukarıdaki cadde Güneş Caddesi. Aşağıda yine bir Kaya Sokak var, değil mi? Yani burada sokak ve cadde isimleri var. Başka neler var? Mesela bir okul varsa okul burada resmedilmiş. Belediye binası var, hastane var, market var, fırın var, park var. Yani biz kroki üzerinde bu şekilde bilinen yerleri görebiliriz ve evimizi tarif ederken yine cadde sokak isimleriyle beraber tarif edebiliriz. Ya da şuranın sağında, buranın karşısında gibi, mesela buradaki ev için okulun karşısında, kırtasiyenin sağında gibi ifadeler kullanabiliriz. Peki o zaman sizin için çok güzel bir soru gelsin. Bu soru için herkesten doğru cevapları bekliyorum. Bakalım burada ne görüyorum? Yine bir kroki var. Dilek apartmanında oturan Sevim evinin yerini aşağıdaki ifadelerden hangisini kullanarak tarif edebilir? Yani Dilek apartmanında bakın Dilek apartmanı burası. O zaman Sevim ne diyecek sizce? A seçeneği parkın karşısında diyebilir. B seçeneği kuaförün solunda demeli. C'de ise eczanenin yanında demeli. Hadi bakalım cevapları alalım. Bu soru için doğru cevaplar nelerdir? Sizlerden gelsin. Herkesten doğru cevapları bekliyorum. Dikkatli bir şekilde okuyalım soruyu. Ömürcan Öksüz B demiş. Bakalım başka cevaplar neler? Elif Cemre Karslı yine B diyor. Berat Ergün B. Sudenaz Küçük, Ecenaz Öztürk, Yağmur Beril Ateş A demiş. Ama Ecenaz Öztürk ve Sudenaz Küçük B cevabını vermiş bize. Peki başka cevaplarımız var mı? Herkes B mi diyor? Sümeyye Yaman, bakalım Öznur Güler, Süveybe Genç yine bize B cevabını vermiş. Yusuf Emir B diyor. Ali Rıza Varlıoğlu B demiş. Erkan Ocaklı, Muhammed Durak, Oğuzhan Yılmaz, Aleyna bize B cevabını vermiş. O zaman ben de size doğru cevabı söylüyorum arkadaşlar. B diyen bütün arkadaşlarımızı buradan tebrik ediyorum. Çünkü doğru cevabımız B seçeneği. Peki A diyen arkadaşlar üzülmesinler. Bakalım nerede yanlış yapmışlar bu arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, Dilek Apartmanı'nda oturan Sevim. Yani Sevim nerede oturuyor? Dilek Apartmanı'nda. Dilek Apartmanı'nı işaretliyorum. Şimdi sizce Dilek Apartmanı'nda oturan Sevim parkın karşısında diyebilir mi? Park burada. Parkın karşısında ne var? Hemen bakıyorum. Barış Apartmanı var. Ama Sevim Dilek Apartmanı'nda oturuyor. Belki A diyen arkadaşlar acaba Barış Apartmanı ile Dilek Apartmanı'na dikkat etmeyip karıştırdılar mı? Yani A seçeneğini burada eliyorum. Çünkü parkın karşısında Barış Apartmanı var. Ama Sevim nerede oturuyor? Dilek Apartmanı'nda oturuyor. O zaman A seçeneği elendi. C'ye geliyorum. Eczanenin yanında. Eczane burada. Eczanenin sağında park var. Solunda hastane var. Yani eczanenin yanında park ve hastane olduğuna göre Sevim'in evi de Dilek Apartmanı olduğuna göre eczanenin yanında da değil ama kuaförün solunda derse bakın kuaförün solunda ne var arkadaşlar? Dilek Apartmanı var. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneğiydi. Hadi bakalım başka bir soruyla, model soruyla devam edelim. Şimdi hayat bilgisi dersinde komşuluk ilişkilerimiz konusunu işleyen Burcu öğretmenin sorusuna verilen yanıtlardan hangisi duyarlılık örneğidir? Hemen duyarlılık kelimesinin altını çiziyorum. Hadi bakalım komşuluk ilişkilerimiz konusunu işleyen Burcu öğretmen ne sormuş? Demiş ki asansörde mahsur kalan komşularımızın sesini duyduğunuzda ne yaparsınız? Hadi bakalım. Şimdi asansörde kalan kişi komşumuz değilse yardım etmem. Ya da acelem varsa başkası yardım etsin diye düşünürüm. C'de ise apartman yöneticisine sorunu bildirerek yardımcı olurum ifadeleri var. Sizce bu cevaplardan hangisi bir duyarlılık örneğidir arkadaşlar? Bakalım cevaplarınıza. Elif Cemre Karslı, Sude Naz Küçük, Erva Özkara, Mercan Ezer bize burada C cevabını veren arkadaşlar. Peki C diyen arkadaşlara baktık. Başka arkadaşlar farklı cevap verenler var mı? Minasu Yiğit A demiş bize. Emir Ali B demiş. Bir daha bir düşünün arkadaşlar. Çok fazla C cevabı var. Acaba doğru cevap C mi? Yani apartman yöneticisine sorunu bildirerek yardımcı olurum diyen arkadaşlar bir duyarlılık örneği mi gösteriyor? Yoksa Yaren Uğurlu'nun dediği gibi doğru cevap B olabilir mi? Hadi bakalım. Şimdi sorumuzu çözelim. Acaba kimler doğru cevap verdi? Sizler de takip edin bakalım kimler doğru cevap vermiş. Şimdi A seçeneğine bakıyorum. Asansörde kalan kişi komşumuz değilse yardım etmem. Şimdi bu doğru bir davranış değil arkadaşlar. Burada yani komşumuz olmayan kişilere yardım etmemek doğru bir davranış değil tabii ki. Yani kim olursa olsun o kişiye burada yardım etmemiz lazım. Yani o kişiyi tanıyor muyuz, tanımıyor muyuz diye ayırt etmememiz gerekiyor. Dolayısıyla A seçeneğini eledik. B'de ise acelem varsa başkası yardım etsin diye düşünüyorum. Tamam, acelemiz olabilir Ama bazen daha önemli durumlar da olabilir. Yani asansörde kalan kişinin sonuçta yardıma ihtiyacı var. Yani işimiz ne kadar acil olabilir, değil mi? Başkası yardım etsin diye düşünürüz ama acaba başkası gelebilecek mi? O kişiye yeterli sürede yetişebilecek mi? Bunu bilmiyoruz. Bundan emin olamayız. O yüzden tabii ki başkası yardım etsin düşüncesi doğru bir düşünce değil ve asla da bir duyarlılık örneği olamaz. Peki C'de ne var? Apartman yöneticisine sorunu bildirerek yardımcı olurum. Evet, apartman yöneticisine de bu sorunu bildirebiliriz ya da başka kişilerden yardım isteyebiliriz. Yani bu kişinin sorununa karşı, asansörde kalma durumuna karşı duyarlılık örneği göstermek burada doğru cevabımız tabii ki C seçeneği oldu arkadaşlar. Hadi bakalım neler öğrendik bugün? Komşularımızla ilişkimiz konusuyla başladık. Daha sonra evimizin krokisiyle devam ettik ve sizlerden soruların doğru cevaplarını aldık. Hadi o zaman ödevimiz gelsin. Bugün sizlerden 0'dan 3'e tüm dersler kitabından sayfa 206-207, hemen bakalım. 206 ve 207'de ödevleriniz nelermiş arkadaşlar? Kroki çiziyoruz konusunu 206-207'yi burada tekrarınızı yaptıktan sonra sorularınızı çözüyorsunuz. Peki başka ne var? 216, 217. Hemen bakalım 216, 217'de neler var burada? Komşu olalım, evimiz nerede konusunu da tekrar ettikten sonra yine burada sorularınızı çözüyorsunuz. Peki bu kadar mı? Hayır, tabii ki değil. Bir de bizim soru bankası tüm dersler kitabımızdan 214, 215 hemen bakıyorum. 214 ve 215'te komşu olalım, evimizi tarif edelim konularındaki soruları çözüyorsunuz. Peki son olarak arkadaşlar ödüllü sorumuz gelsin. Ödüllü sorumuz neymiş? Evimizin krokisini çizebilmek neden önemli? Cevaplarınızı bekliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki derste görüşünceye kadar hoşça kalın.